Herkese merhabalar sevgili dostlar. on altı Temmuz Çarşamba günü Elazığ yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Elazığ'da bizleri bekleyen dokuz koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. İstanbul tahminleri de yine kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. iki adet altılı mevcut ve bu program dahilinde tabii bir banko bir alternatif tekli plan yaptık, onu söyleyeyim. Yani iki tek toplamda ikinci altılıya tekabül ediyor. İlk altılı için bir tek olmuş oluyor. Banko ikisini de kapsıyor zaten takdir edeceğiniz üzere. E, kanala abone değilsek arkadaşlar bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Beğeni işaretinin sağ tarafında teşekkür var. Orada teşekkür desteğinde bize en düşük şekilde de olsa bir destek verebilirsiniz. Yine aynı şekilde katıl üyeliğinde en düşük e, üyelik üzerinden yine bize destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmaları yapmak istiyorum sizlere. Ee, şimdi gelelim e, tahminlere. beş çeyrek geçe ilk yarış şart üç üç yukarı İngilizler iki bin metrede kum piste çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on bir adet safkan var. Shadow Man, Yalan Dünya ve Emin Amca ekürü koşuyor. Zaten genelde bir arada ekürü olarak gördüğümüz safkanlardır bunlar. E, Dar Sokak ile Seed of Love'da yine ekürü olarak koşmakta. Tabi Dar Sokak yüz seksen dört günlük bir arayla gelecek. Onun performansı ayrı bir merak konusu. Benzer durumda War Commander ve Şanlıtay isimli safkanlar da uzun aralarla gelmekteler bu yarışa. Şimdi tercihe geçecek olursak arkadaşlar, tercih meselesinde favori bir numara Seed of Love'dır. Formda geliyor. Yani beş tane ikincilik, bir tane beşincilik. altmış üç kiloda da olsa Ferit Yardımcı biniyor. Ekürisi Dar Sokak kaliteli bir at ve ona da Necmi Altın binecek. Şimdi bir numara favori dedik, bir ile başladık. Yalnız ilaveler şöyle olmalı. Ben ne olursa olsun diğer ekürüyü de yazmanızı önereceğim. Yani beş numara Emin Amca'yı da tavsiye edeceğim. İsa Akyavuz biniyor. Ekürüsü Yalan Dünya'da Fethullah Ferhan var. Ee, Shadow Man'de ise Yusuf Cengiz olacak. Burada da iyi bir ekip olduğunu söyleyebiliriz. Bir numaranın ardından beş dedik. Sonra Dayı'dan ekürüsü Safkan'ı arasına rağmen altı numara Şanlıtay Aziz Akdemir'le birlikte sizlere tavsiye etmekteyim. Yani bir beş altı küçük kuponu oluşturuyor. Olası bir geniş kupon için bu koşuda tercihen takip etmeni yedi numaralı Safkan'ı yazabilirsiniz. otuz dokuz gün evvel dördüncülüğü var. Ve tabi War Commander Hüseyin Altınkılıç'ta dokuz numara, bir yıl aşkın arasına rağmen büyük bir sürpriz arıyorsanız işte tam olarak bu at olur. Bunu da deneyebilirsiniz. Geldim ikinci koşuya. Saat e, altıya çeyrek kala Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüzde kuma çıkacaklar. E, Gelinim Sinem ile kızım Atik Ekür olarak koşmakta burada on beş adet safkan start alıyor. Bir numara Afrika Kızı buranın favorisidir arkadaşlar. İki yarıştır ikinci olan bir safkan. Mehmet Taşkaya idaresinde izleyeceğiz. Kazanmaya en yakın isim. Sami Kaplan'la Dengiz Efsanesi üç numara yazılmalı. Ferit Yardımcı'yla Ecem Su dört numara yazılmalı. Ardından geniş kupona geçiyoruz. Fidel Naz altı numara Aziz Akdemir'le birlikte tercihleri eklenebilir diyorum. Ve bir de Merhamet on bir numaralı safkanı da yine geniş kuponlara ekleyebilirsiniz. on beş tane at var. En fazla beş at diyoruz burada. bir üç dört küçük kupon, altı ve on bir ilavesi ise geniş kupon olarak belirledik.
Üçüncü koşu saat altı buçukta koşulacak bu yarış. Şart üç dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüzde kuma çıkacaklar arkadaşlar. Benim burada bu altı at içerisinde bir adet favori ve aynı zamanda bankotek olarak gördüğüm isim var. Tahmin ediyorsunuzdur zaten. Victory Star iki numaralı Safkan Ferit Yardımcı İdaresi start alıyor. İki kez koştu, ikisini de kazandı. yirmi üç gün evvel en son kazandı. Ben bu yarıştan sonra atın daha büyük gruplara da gitmesini bekliyorum şahsen. Tabii iki yaşlı İngilizler yavaş yavaş hazırlanıyor biliyorsunuz ki. Ama bu koşuyu kazanmasını bekliyorum ve kazandıktan sonra da e, atın daha büyük yarışlarda koşmasını bekliyorum. Onu da altını çizeyim tekrardan. Burada iki numara Victory Star Banko tek diyorum. E, Cem Ocan ikincilik için en iddialı isim olarak gördüğüm safkan ama tabii Altuncan'ın da daha hızlı bir derecesi var. Yine Aşan Gold'un ikinciliği olmasına rağmen daha hızlı bir derecesi var. O yüzden sıralı ikili vermek biraz zor. E, dört numaranın da üç numaranın da bir numaranın da ikincilik için şansı var gözüküyor ve yakın vaziyetteler. Bir de kısa mesafe her, her an her şey olabilir. Ama iki numara Victory Star geçilmez. iki numara Banko tek arkadaşlar. Dördüncü koşu saat yedide on altı handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüzde kuma çıkacaklar. Bu yarışta izleyeceğimiz isimler şöyle. Lord of the Black'te King Balotelli Ekürü on dört adet safkan start alıyor toplamda. İsa Akyavuz'da altı numara Öykücan favoridir burada. İki yarıştır ikinci olan bir isim. kırk iki günlük bir arayla geliyor. Bu yarışta iddiası yüksek. üç yarıştır ikinci olan Hüseyin Altınkılıç'ta sekiz numara Lion of Lions'ı tercih ediyoruz. Altının ardından hemen sekiz diyorum. Tabi Lion of Lions elli dört buçuk kiloda yakalamış vaziyette, bu yarışta gerçekten şansı yüksek. Hasan Altundağ idaresi de Baldur üç numaralı safkan sizlere tavsiye etmekteyim. dokuz gün evvel üçüncü olan safkan daha evvelki yarışlarında bir galibiyet bir ikincilikte çıkarmıştı son üç yarışlık performansında. bir numara Lord of the Black yine bu yarışta iddiası yüksek bir safkan, otuz yedi gün evvel beşinci olurken bir önceki yarışını kazanma başarısı sergiledi. Şansı yine yüksek olan safkanlardan birisi de o. Bu koşuda ihtimal dahilinde geniş kupon için bilhassa düşündüm. Yani arkadaşlar burada altı, sekiz, üç ve bir şeklinde bir sıralama gayet ideal gözüküyor. beşinci bir ata gerek duymadım. En fazla dört at şeklinde burayı öneriyorum. Bu dört at demek dördünde yazacaksınız demek değil. Yani hiçbir yarışta geniş kuponu illa yazmanız gerekmiyor. Daha az atta da tabii ki bırakabilirsiniz. Beşinci koşuya geldim. Saat yedi buçukta maiden dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz yine on beş adet safkan bulunuyor arkadaşlar. Bu koşudaki favorimiz Sami Kaplan'la birlikte Günhan Kızı beş numaralı safkandır. İsa Akyavuz'la bir numara Aydilan, Aydilan yine tavsiye edeceğimiz bir safkan. on bir gün evvel dördüncü oldu Aydilan. Daha evvel üçüncülüğü ve beşinciliği de mevcut tabela bakımından değerlendirirsek. beş ve birin ardından tabi burada dokuz numara Pir Nur yazılmazsa olmaz. üç dört iki şeklinde gelmiş vaziyette e, safkanın tabela durumu. Burada da etkili olması bekliyorum. beş numara, bir numara ve dokuz numara buranın küçük kuponudur. Geniş kupon için sadece Sağırlı Hatun'u on numaralı safkan Ferit Yardımcı ile birlikte önereceğim. İkinci startında bir sürpriz yapabilir. Diğer atlardan böyle bir beklentim bulunmuyor. Toplamda üç at ya da dört at bu koşu için yine tercihimiz olmuştur.
Altıncı koşuya geldik. Elazığ Vali Koşusu kupalı yarış. Grup üç dört yukarı Araplar iki bin metrede kuma çıkacaklar. on bir adet safkan start alıyor. İlk altılı için zaten tekimizi verdik. Burada özellikle bir tek atma durumumuz söz konusu değil. Zaten tek de geçmeyeceğim arkadaşlar. Onu belirteyim. Favori gördüğüm isim bu yarışta sekiz numara Sehhar'dır. Yusuf Cengiz'le birlikte izleyeceğimiz safkan iki yarıştır da ikinci oluyor. E, ardından Ferit Yardımcı ile altı numara Prestij. iki numara Başalp Hasan Altundağ idaresinde yazılmalı. İsa Katar'la dört Nalbey'i üç numaralı safkanı ilave ediyorum. Bir de arkadaşlar yine burada e, İsa Akyavuz'da dört numara Hilvanlıoğlu'nda tavsiye edebiliriz. Geniş kupon için bu atlarda yazılırsa burası çok daha e, kuvvetli bir hale gelecektir diye düşünüyorum. Tabii şunu da altını çizmem lazım. Bir vali koşusuna göre e, biraz hafif kalmış bir grup e, söz konusu. Daha ağır e, isimler, daha büyük atlarda gelebilirdi. E, yani çünkü geliyor, normalde geliyor. İlla ki bir tane iki tane de olsa geliyor ama bu sefer denk gelmemiş. Bu sefer daha böyle kısa vade sekiz gibi bir e, ayarda olmuş. Burası grup üç olmasına nazaran. Evet, yedinci koşuya gelelim. Saat sekiz buçukta şart dört üç yaşlı Araplar bin iki yüzde kum pist yarışı olacak. Tünay ve Özben ekür olarak koşmaktalar burada. Bu yarış için favori gördüğüm isim Ferit Yardımcı ile birlikte Deniz'im Gülü bir numaradır. Ardından İsa Akyavuz'da üç numara Martı Görlü'yü tavsiye edeceğim. Evet, Doğan'la birlikte dört numara Nandar yine tavsiye edeceğim bir diğer isim olacak. Geniş kuponlarınız için size önereceğim safkanlar şu şekilde. on dört gün evvel kazanan Sosan Yıldızı yedi numara Necmi Altın'la birlikte ve Sultan Asiye sekiz numaralı safkanı da tavsiye etmekteyim. bir üç dört küçük kupon, yedi ve sekiz ilavesi geniş kupon olarak belirledim. sekizinci koşu meydan dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüzde kuma çıkacaklar. Bu yarışta izleyeceğimiz on beş adet safkan bulunuyor. Arkadaşlar bu yarışta öyle bir grup denk gelmiş vaziyette ki e, yani ben de ilk etapta bu tercihi yaparken acaba böyle yapsak mı yapmasak mı diye düşündüm. Ama e, inanın bu yarış sanki tek oldu gibi. E, İsa Akyavuz idaresindeki Tessera on dört numara öyle bir yalnız kalmış vaziyette ki şu an grupta. E, yani yirmi beş gün evvel bir ikinciliği var. Burada tabii bir otuz altı altmış yedilik bir derece söz konusu. Yani bin iki yüzde aslında bu derece pek hızlı da bir derece değil ama tabii Diyarbakır pisti o zamanki durum vesaire göz önünde bulundurulunca bunun bir fark yarattığı aşikar. Yani şu an iki numara burada tek ol, on dört numara burada o elde ettiği ikincilikle birlikte tek olmaya çok yakın gözüküyor. En ciddi rakibi de bu yarış için iki numaralı safkan Alebrar gibi gözüküyor. Alebrar on altı gün evvel üçüncülük elde etti. O yüzden burada on dört arkası iki gibi bir sıralı ikili de denenebilir veya Neval Çiçeği denenebilir sıralı ikili için. O da bir rakip olacaktır. on dört arkası on bir de olabilir. Yani on dört arkası iki ya da on dört arkası on bir sıralı ikilileri olabilir. on dört numara Tessera yirmi beş gün evvel elde ettiği ikincilikle birlikte burada e, tek olma hakkını bir anda elde etmiş vaziyette. Grup gerçekten e, çok müsait denk gelmiş durumda.
dokuzuncu koşu saat dokuz buçukta koşulacak. on dört handikap, dört yukarı Araplar bin iki yüzde kuma çıkıyorlar. Burada izleyeceğimiz on altı adet safkan var. Favori gördüğüm isim dokuz gün evvel ikinci olan e, Küçük Boztepe altı numaradır. Ardından sizlere tavsiye edeceğim safkanlar şöyle. dokuz gün evvel üçüncü olan Özrüba dört numara Ferit Yardımcı'yla. Bir hafta evvel dördüncü olan iki numara Bıçkın Kral. bir numara Karaca Dünya, bizim atımız değil, yetiştiricisi de değiliz, onu belirteyim ama tavsiyelerimizde yer alıyor safkan performansı itibariyle, onu önereyim sizlere. Bir de Uçarımın Kızı on beş numara büyük sürpriz yapabilir, geniş kupon için tercih edebilirsiniz. Zor bir program. Ee, ilk altılı daha rahat. Ee, bilhassa ikinci altılıda Tessera'yı tek geçtik biliyorsunuz ki sekizinci koşu on dört numara. Hani ikinci altılının birazcık zorlukları kendine has zorluklar. O yüzden e, tercih etmesi size kalmış oynayıp oynama ama ilk altılı daha rahat. E, takdir edersiniz ki daha net bir tek Victory Star üçüncü koşu iki numaraydı. Diğer program yayında arkadaşlar, İstanbul'da da iki tek var. Orada bir banko tekle geçtik. Diğeri de alternatif tek konumunda. Elazığ'da ise iki tane banko şeklinde planlamış olduk. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. E, dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.